Sertifikayla şöyle bir poz verebilir miyim? Alabiliriz.
Bu.
Sertifikalarını.
İngiltere'de çalışırken sürekli böyle içimde memlekete dönmek, orada iş yapmak, bir şeyleri başarmak hayalini kuruyordum. En sonunda e, düşündüm, dedim ki gideyim oraya bir kebapçı, lahmacuncu, böyle hep kebap, lahmacun özlemi olduğu için içimizde. Dedim gideyim orada bir açayım bir yer. İşte çalışalım. E, iki bin on beşte geldiğimde Eskişehir'e e, dedik ki bir gezelim. üç ay falan bir gezdik. Araştırdım önce. E, bir boş dükkan bulduk. Başladık işe. Pide, lahmacun, etli ekmek, Konya mutfağı falan. Derken işte bir biraz zorluk çektik. beş ay sonra e, insanlar bizi fark etti. İnsanlar daha çok uğramaya başladı. Aynı zamanda e, tabii Colorado Üniversitesi'nden e, bir tane hocanın burada öğrenci değişiminden e, gelip de burada işte e, kapının önünde durduğu zaman işte ben buyur çektiğim zaman işte ben Türkçe bilmiyorum. I'm not speaking Turkish dedi. Ben dedim biz İngilizce biliyoruz, sıkıntı yok yani biz İngilizce konuşuyoruz. Gel içeriye. Geldi, içeride baktı menü falan. İşte İngilizce yazılmış, hizmet, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz. Derken bu gidip Anadolu Üniversitesi'nde diğer hocalarla, rektörlere anlatıyor. Velhasıl hocalar inanmıyor. Diyor ki bir İngiltere'de kalan, İngiltere'de eğitim alan, işte İngiliz aksanla çok iyi İngilizce konuşan bir insan kebapçıda ne işi var? Kebapçı olamaz. Bunlar da düşünüyor ve diyor ki bir gidelim bakalım biz de. Hocalarla tanıştık, konuştuk, muhabbet ettik. Daha sonra e, U C L A e, Dil Okulu'nda bir yabancı, Amerikalı bir öğretmenle tanıştık. O geldi, onunla konuştuk. O da gitmiş, işte arkadaşlarına anlatmış. İnsanlar tabii böyle biraz tuhaf görüyor. Önlükle çalışan, işte İngiltere'de okumuş ama önlük takıp işte kebapçılık yapıyor, pidecilik yapıyor falan. Bunlar da inanmamış. Onlar da geldi, ziyaret ettiler. Tabii konu olunca insanlara böyle, insanlar tuhaf karşılıyor. Herkes aynı soru soruyor. İngiltere'den niye geldin buraya? Güzel soru ama biraz mantıksız soru gibi geliyor bana. Çünkü sonuçta burası benim memleketim, doğduğum bir memleket. Ee, bir de artı şu vardı. Sürekli gidiyordum, geliyordum. Uçakta geçiyordu ömrümün birçok kısmı. Gitgellerle işte aile ziyaretleri, annem buradaydı. Şöyle annem bir şu laf söyledi. Dedi ki oğlum yani e, bu kadar bir midem var.
Et yesen de doyuyor, ekmek yesen de doyuyor. Yeter karı, çık gel burada iş yap. Burada çalış. Ben de ondan yola çıkarak işte dediğim gibi iki bin on beşte geldik. Ee, dedik artık bundan sonra pide lahmacun yapmayalım. Farklı bir şey yapalım. Geldik pizzayı kurduk. Ee, işte yeni bir düzen. Bizim pizzalar yani e, İngiltere'deki pizzayla hemen hemen aynı. Ve İtalya'da mesela benim bir arkadaşım var. O da pizzacı. Çok ünlü, güzel bir pizzacı. Ondan e, konuştuk. Hamuru nasıl yapıyorsunuz? Hamuru nasıl işte karıyorsunuz? Hangi unu kullanıyorsunuz? Ne kadar dinlendiriyorsunuz? Sosu nasıl yapıyorsunuz? Tabii işin tüyosunu onlardan aldık. İşin lezzeti e, düzgün malzeme kullanmak, ürünü iyi tanımak, işin ustasında işi öğrenmek.